Kayıp bulmak için okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme rabbed dalleti ve hadiyet dalleti rudde aleyye dalleti bi kudretike ve sultanike fe inneha min fadlike ve ataike. Ey kaybolanların Rabbi ve kaybolanları ve yolunu kaybedenleri doğru yola kılavuzlayan, ileten Allah'ım, kudretin ve saltanatın hakkı için kaybettiğim şeyi bana iade eyle. Çünkü bu senin fazl ve keremindendir. Ya cami'an nasi li yevmin la raybe fihi innallaha la yuhliful mi'ad. İcma beyni ve beyne. Bu ifadeyi söyledikten sonra kaybettiğiniz şeyin ismini yaz- söylüyorsunuz ve bunu kaybettiğiniz şeyi buluncaya kadar okuyorsunuz.